Yattara kaptı lan top.
Hadi lan.
Koca
Bu önüne duruyor.
Koca kafalı diyorsun. Aha. Ragıp. Bülent. Pasını çıkaramadı. Hüseyin. Koca kafa. Yattara. Yattara. Yattara dışarıya. Yerden vurdu dışarıya attı topu. Amına çaktım. Evet. Bağlantıyı kesiyoruz küfür yüzünden. Gökhan. Kaptırdı. Şimdi Yattara. Yattara aldı topu. Yattara çalımlarla gitti. Yattara çok soğuk. Yattara aynı. İşte futbol tarzı olan Yattara'dan. Müthiş hareketler. Müthiş. Yattara gitti. Yattara ikinci hareket. Yattara gitti. Müthiş hareket penaltı. Yattara penaltı. Penaltı. Evet Yattara müthiş. İşte topu geçti Yattara. Yattara geldi. Çok klas vurur toplara. Yattara geldi. Gol. Gol oldu Trabzon bir sürede. bir sıfır oldu Yattara'nın golü. Evet, müthiş Yattara geldi. Müthiş de kendi penaltı yaptırdı. Penaltı yaptı. Trabzon Kayseri karşısında bir sıfır'a geçti. Dakika kırk üç. Leo. Leo kendi gitti. Kaptırdı şimdi. Marcelo gelmedi. Evet, ani atak şansı. Evet, Yattara. O da kaptırdı. Johnson. Ayı gibi Johnson. Top bir türlü Yattara gelmedi sayın seyirciler. Şimdi gelebilir Yattara'ya. Yattara aldı topu. Yattara gitti. İkinci hareket. Yattara gitti. Üç, dört, evet yine faul. Yattara'ya yine faul. Yattara müthiş oynuyor sayın seyirciler. Yunus.
Yedi.
Oh yedi.
Yunus kaç yapmış?
Gol! Süper bir gol! Yok böyle bir gol! Nefis attı. Şişkoviak doksana
Koçum benim.